Ben sizlerle beraber arkadaşlar, bu modun adı topraktan diamond yapma modu. Toprağımızı keselim bir. Alalım. Kır. Kır. Tamam. Şimdi ara bir game mode çekeyim. Game mode 1. Ayarlar değildi. Yaralı resimler açık. Tamam. Şuraya da game mode 1. Tamam. Şimdi biz çalışma masası, bir tane de kömür. Kömür var mı? Yok. Kömür alalım. Tamam. Bir tane de ocak. Ocak mıydı? Ha, ocakmış. Tamam. Şimdi şunu şuraya ekle. Şunu da şuraya ekle. Tamam. Bekle, bir sürü alalım mı? Hani şuradan bir daha kömür yazalım. Tamam. Şimdi game mode çekelim. Game mode 0. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuraya girelim. 6 tane aldık ya. Şu fake diamond. Bundan fake diamond veriyor. Yani arkadaşlarınızı böyle mesela dövüşeceksiniz. Mesela ne denir? Madende şunu buldunuz. Bununla bir şey yapacaktır. Hiçbir şey olmayacaktır. Yani bunu arkadaşlarınızı kandırabilmek için yapılmış. Şimdi gerçekte daha çok ihtiyacımız var. Gel. Zaten toprağı her yerde bulabileceksiniz. Çok basit bir şey. Kes kes kes. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi buraya girelim. Şöyle şuralara dizelim. Şunu verecektir. Bir daha yapayım, bekleyin arkadaşlar. Tamam. Size şunu verecektir. Dirty Diamond diye. Yani şu. Şunu verecektir. Bunun adı neydi?
Adı neydi ya? Neyse, unuttum adını. Şimdi Dirty Diamond. Ha, toprak elması. Bunu pişirdiğinizde size elmas gelecektir. Çok basit bir şey. Ama fake diamond aralarında çok fark var. Şuna bakın. Şu, şu. Çok açık. Gördüğünüz gibi böyle bir mod. Arkadaşlar işte böyle bir mod. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.